Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle işiniz Minecraft'ta işinize yarayabilecek bilgiler part iki. Evet arkadaşlar. Hepimiz köylüyü başka bir yere getirmek için tekne kullanırız, değil mi? E, ve e, bu e, hem çok zor hem de köylerde bu patikalara girerseniz e, patikadan çıkamıyorsunuz. Evet. Evet. Benim çıkma nedenim benim Minecraft'ımın sahte olması. Ee, ben gerçek Minecraft'ı alamıyorum ama aslında bu oluyor. O yüzden e, bunu tekneyle yapmamalısınız. Ee, bunu tohumla yapabilirsiniz. Nasıl mı? Şimdi arkadaşlar, köylüler aslında e, zümrüt kadar tohumu da seviyor. E, evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Köylüler zümrüt kadar tohumu da seviyor. Eğer inanmıyorsanız göstereyim. Mesela bir köylüyü demin gösterdiğim gibi e, bir yerden bir yere götürmek çok zahmetli. Sadece yere tohum atın. Köylü, evet köylü olmuyor. Bir başka bir köylü de denim arkadaşlar. O köylü bozuk çıktı. Peki şimdi bunda deneyelim. Peki işsiz köylü bulursam onda deneyeceğim arkadaşlar. Bu biraz zaman alabilir. O yüzden videoyu donduruyorum. Evet arkadaşlar. Sonunda bir işsiz köylü çıktı. Hemen göstereyim. Şunu şöyle atıyorum. Aa, bakın hemen aldı. Şuraya atıyorum. Gördüğünüz gibi hemen onu alıyor. Eğer bir köy, bu işsiz köylüyü e, işe götürmek isterseniz tohum yar, tohumla yapabilirsiniz. Merhaba bir köylü. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, siz şunu bilmiyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle vagonla e, arkadaşlarınızla seyahat etmek için ve madene gitmek için vagon kullanırız. Ama böyle çok yavaş oluyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ve redstone, e, redstone elektrikli raydan kullanabilirsiniz. Ama öyle e, çok fazla çok fazla redstone kullanmış oluyorsunuz. Ama onun yerine sadece başlangıca ve normal vagon, sonra bir elektrikli, sonra normal, sonra elektrikli koyup şöyle benim yaptığım gibi yol yaparsanız e, daha daha hızlı gidecektir. Hemen göstereyim. Evet, şimdi vagonumuz bindik şuradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlanıyor. Buralarda hızlandırıyor. Ama arkadaşlar bu e, bir tane res elektrikli rayla da olur. Ama elektrikli bir tane bile elektrikli ray yoksa e, yavaş gidiyor. Ama gittikçe hızlanıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere köylülerle takas yapmak çok takas yapıyorsun. Ee, Evet, bir süre sonra size o ürünü satmamaya başlıyor. Ama arkadaşlar ama arkadaşlar böyle e, bir düzene kura, kurar, kurursanız köy bu basınç plakasına bastığınız zaman köylünüz iş niye olmadı? Köylünüz iş, işsiz kalmalı normalde. Ama onun yerine de bunu kırın. Yine olmadı. Evet arkadaşlar. E, bu sadece e, işsiz kalıyor köylü. Sonra yeniden iş sahibi oluyor. Ve bu sadece e, Bedrock sürümünde oluyor. Bu sadece arkadaşlar Bedrock sürümünde oluyor. Bakın demin oluyordu. Benimki Bedrock olması lazımdı ama. Neyse, şu etrafı kırmayı deneyim. Öyle deneyeceğim arkadaşlar bir de.
Arkadaşlar ben geldim eğlenceli.
Hups. Pistonu kırdım yanlışlıkla.
Evet. Piston nedir? Tiston.
Ömer bir.
Eğlenceli, bunu herkes bilir.
Evet.
Oh yes, oh yeah.
Oh, tamam.
Oh yeah. Oh yeah.
İşte arkadaşlar bu sadece Bedrock sürümünde oluyor. O yüzden Java oynuyorsanız denemeyin. Ve Bedrock oynuyorsanız bu çok işinize yarayacaktır. Görüşürüz.